Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün resim yarışması yapacağız. Herkes istediği bir kalemi alacak.
Oğlum parmağı benim hala çocuk tanışıyor amına koyayım ya.
Ee, hangi renk alsam? Mavi mi kahverengi mi?
Ben siyah arkadaşını aradım şöyle.
Ben mavi.
Dur dur şey düzenlemiyorum.
Hmm, hangisi olsun hatta?
Arkadaşlar yüz altmış fafet hitap defter pardon. Siz de yorumlara yazın takipte.
Evet, laciverti seçtim. Mavi yoktu.
Tamam.
Açık mavi yok yani. Evet, amacımız kameraman adam çizmek. Onu yapacağız.
En güzel tim çizecek de yorumlara yazmayın.
Evet. Hemen yapıp geliyoruz.
Ayşe niye dondu?
Evet, ben başlıyorum arkadaşlar çizmeye. Ben azıcık uzaklaşacağım. Şu koltukta olacağım.
Bu tayam tatı çiziyor ya.
Hı?
Tayam değişti mi?
Tamam. Evet, şurada kalemim benim. Şimdi arkaya takıyorum.
Benim kötü.
Merhaba.
Tırmışı alacağım.
Allah çarpsın da bakmayacağına.
Hayır.
Allah çarpsın. Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar ben tırmışı aldım, başlıyor. Tırmışı çiziyor.
Çok büyük yapma.
Niye onu? Ta, iti tarafa bakma var.
İstediğin boyutta yap.
Hı. Şuraya var. Ne?
Evet, süremiz bekle. Sakın elini bırak bir. Elini bir.
Ne?
Nerede dakika saat?
Arkadaşlar bakmıyorum kesinlikle.
Amma da yapma.
Tamam.
Yok.
Arkadaşlar yaptım bu dediği için. Püh belanı versin. Püh. Ben tava olmasa
Evet, dakikamız bir dakika başlatıyorum.
Bayağı ya.
Başladı.
üç yüz dakika olsa.
Dakikamız. Arkadaşlar başlıyorum hemen.
Arkadaşlar ben de. Evet arkadaşlar. Ben duyar. Şöyle. Ayşe şöyle ne? Çok video donduruyor falan ya. Ne alakam? Bundan yapacaktım ben.
Ne yapacağımı unuttu. Ana güzel oldu la.
Benimki de bir dakikada dışarıda.
Çok az kaldı.
Taş dakika.
yirmi saniye var.
Ha var ya. Bitti şey dışarıda. Bitti benimki. Nerede? Ya benimki bir tane şurası kötü oldu arkadaşlar. Şurası. Ama göstermeyeceğim.
bir, üç, iki, bir, bir, sıfır.
Bitti.
Bitti.
Son anda yaptım.
Bırak kalemleri. Şöyle.
Yaptım.
Evet. Çok büyük yapmayacaktık bu arada.
Ne? Olsun. Bana.
Elimi büyük. Evet, şu an gösteriyoruz. üç, iki, bir.
Sen birinci göster. Önce sen.
Bir dakika arkadaşlar. Benim resmim şöyle oldu.
Aynen mesela.
Bakın şurası. Şapka yapacaktım, zaman kalmadı.
Benimki de şöyle arkadaşlar. Bakın çok iyi olmuş değil mi? Şurası biraz kötü oldu. Bayağı kötü oldu.
Evet, bir dahaki şimdi bilik bak yapacağız.
Şey bakın yirmi dört.
Ne?
Bakmıştık ya ben değildi.
Ha, takvim. Takvim yapacağız, sonra bilik bak yapacağız.
Anneye bakacağım ben şu an.
Evet. Bir dakika var yine.
Baş. Nasıl?
Hayır, daha başlamadı, dur.
Ben tane, çiğ tane.
Ellerini bırak. Üç, iki, başla. Şimdi takvim mi?
Şu oyanları itaatta vereceğim. Ha ya da üç.
Bilik baka beş dakika vereceğiz.
Bayağı verdin. Arkadaşlar şöyle. Adını yaşına değecek zaten. Den aşır.
Hmm.
Zor ama biliyor musunuz? Bakmış den aşır. Böyle tova düşüyor mu size? Zor. Bizim için den aşır.
Aynen.
Size de zordu eminim ki. Çünkü bayağı sıkıntı. Siz tova diyeceğiniz biliyor. Den aşır.
Evet.
Arkadaşlar tova diyeceğiniz biliyor. Aşır da öyle diyor.
Ben sekizi yanlış yaptım ama bir şey olmaz değil mi?
Ben istediğini yaz.
iki, ay on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, biraz, biraz, biraz.
Oh, son altı.
Bitti arkadaşlar bu.
Evet. İlk sen mi gösteriyorsun?
Şu, şu arkadaşlar. Şu.
Benim şöyle oldu. Sayıyı yapamadım bak.
Olmuş yapmışlar. Sayıya bakayım.
Bak şöyle bir şey oldu.
Kötü olmuş. Benimki de.
Şöyle oldu.
Şimdi
Şimdi birlik bak yapıyoruz. Süremiz beş dakika.
önce bakmasat. Önce tutuş öyle oynayacak.
Evet. Bu oyuncakla kutu ayrı.
Tamam.
Sonra birleştireceğiz.
Nasıl?
Evet.
Ha önce tutuş öyle oynayacak mı bakacağız?
Hı hı. Evet.
Ha.
Şimdi alet çantasını getiriyorum bekle. Yoksa bunlardan mı yapalım?
İtaatı atacağım.
Hı hı. Evet. Evet. Ben bu kağıdı kullanacağım.
Ben
beş dakika şimdi başlayacağım. Kağıt yırtayım bekle.
dur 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 dur. Ama oyuncağını şöyle başlat.
Zaten oyuncağı sonra ilk kutu yapacağız, sonra oyuncağı yapacağız.
Ha. Ha. Tut aşı. Çok neydi tişerin? Çok neyi?
Oyuncak yaparken alırız.
Ha.
üç, iki, beş dakika başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar başladı bir pat mıydı bu bu muydu neydi?
Bismillah.
Atıyor. Ama var şuymuş den aşı baya. Ha tamam. Ya.
beş dakika değil de bir buçuk dakika yapalım mı? Zaten küçük.
Ama çok aşmış zor aşmış ben bilmiyorum. Ha tamam.
Süremiz bir buçuk dakika indi arkadaşlar.
Ya zor ya.
Değil mi? Daha var ama.
Bayağı zor. Tutuşu şöyle.
İstersen ama o...
Bitti.
Ha?
Bitti açtı hadi bitti.
Tamam.
Ha aşı.
Şey diyecek. İstersen iki dakika yapayım diyecek.
Bitti benim şimdi.
Benim daha bitmedi.
At şuraya da diyeceğim ne yaş.
Şu ayarlarını yapıyorum.
Bakalım da kopya çekme manasında dedik ha, Allah çarpsın dedik ya.
Ayşe. Arkadaşlar bakın benimki bitti şu anda bakabilir miyim?
Hatta yap. Evet.
Lan yine yanlış çevirdik arkadaşlar. Benimki böyle. Açık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda size yaşı baktığım şu da işte yaş niye açılmıyor da arkadaşlar. Denersin.
Evet.
Siz de çekebilirsiniz böyle videolar yani. İsterseniz video şöyle söylüyorum bilmiyorum. Aslında bundan şey aşı bir tane daha torfuna ondan dışarı açacak mı? Şey, dışarı torfundan dışarı açacak mı?
Tamam ben yaptım.
Ateşini açı zaten dinlesin.
İki, bir, bitti. Evet arkadaşlar, işimiz bitti.
Tamam.
Şimdi oyuncak yapımına giriyoruz. Alet çantasını alıp geliyoruz.
Ben bana at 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 bana.
Evet, alet çantamızda bu oluyor arkadaşlar.
Burada.
Alet çanta.
Bakın.
İçinde her türlü aletimiz var.
İçimde çok çöp var.
Şimdi önce bir dakika.
Ayşe. Şartı. Dinleyin diye şartı açıyor arkadaşlar.
Evet, sıkılmayın diye.
Durun durun. Bu bir daha bunu oynayın. Taş ayağa koyuyor.
Bu ne?
Açtığını ver ona, bana açtığını ver. Şuradan aç, şuradan aç.
Su.
Onun hep de toy şartısı var. Dışarı ne çekiyor şu an.
E, yalanlar hep sende, kara listemde üstünü çizdi.
Ayağım oldu bak buralara sana tatmalı.
Yeni bir seyre başladım bile, aşkını ver ona. Aşkını.
Açtığını ver. Şey, U, I, D, P, D, aç.
S U D Sudena.
Açtığını ver bana. Açtığını ver. Taş yat işte. Bu video on beş bin like istiyoruz.
Aşkını ver ona, aşkını.
Ayşe bu video on beş bin like.
Buyurun.
Şaka. O şey yok. Ya.
E senden de aşkını ver de yalanı.
Şandu ve
Yo, şarkı kaç dakika dur.
yüz AirPods'tan birini kazanma şansı yakala.
Reklam yok, reklam. Şarkı iki dakika on üç saniye. O.
on ben önce patlattım ben. Ey şandu şettu.
Sağlam.
Eleyeceğim.
De yalanlara.
Ayşe bana da bir tane verir misin? Açtığını ver bana, açtığını ver.
S U
S, U, D. Şuradan aç. Açtığını ver bana, açtığını ver. Açtığını ver bana.
aşkını U D Sudena.
D, D. Şuradan aç.
Ram pa pa pam pa pam.
E, İti te dinle taşı. Joya. Tamam.
Yaklaş benimle dans et, aşklar benimle başlar, kaçma.
Benimle başla.
Alış zamanla.
Ayşe çöp çöp.
Gece gündüzler havai fişekler, el ele tüm gençler
Partiye gelirler.
Sesi açıp eski düşünme, yenisi var işte, kendini kaptır
Aşkını ver bana, aşkını ver. S, U, D, Şudener. Aşkını bana, aşkını ver.
Aşkını ver bana, aşkını ver, aşkını
Aşkını ver, ver, ver. Ayşe tite dinliyor. Sa, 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 sa.
Aşkını ver bana, aşkını ver bana, aşkını
Aşkını ver, aşkını ver, aşkını ver bana, aşkını ver. S, U, D, Şudener.
aşkını
Ver bana, aşkını ver.
Nasıl?
Aşkını ver. Ya Ayşe ben bunu bilmiyorum ya. Oyuncağını zor.
Biraz çöp alıyorum.
Hayır.
Şu çöpüm var.
Ya Ayşe ya ben bu oyuncağı bilmiyorum ya.
O zaman şarkıyı üç kere dinleyelim.
Şöyle. Eyşe iti T.
Tamam. İkinci bu. Toplam dört dakika yirmi altı saniye beşti.
Tamam işte.
Yani
E, ya.
bir dakika videoyu donduruyorum.
Donduruyor. Arkadaşlar benimki böyle.
Daha.
Ben baktım. Ya.
Kesinlikle.
Ne dersin?
Aşkını sende, yalanlar hep sende.
Sen ver.
Karar bizden de üstün çizildi, yeni biriyle başlasın bile.
Aşkını ver bana, aşkını ver. S, U, D, Şudener.
Aşkını ver bana,
Aşkını ver.
aşkını ver.
S, U, D, Şudener.
Hey sen durma, devam et, yaklaş benimle dans et. Aşklar benimle başlar, kaçma. Alış zamanla. Gece gündüzler havai fişekler, el ele tüm gençler partiye gelirler. Sesi açıp eski düşünme, yenisi var işte, kendini kaptır.
Aşağıda çizelim bundan sonra.
Bunu da birleşik içine koyalım can.
Aşkını ver ona, aşkını ver.
Öyle göstereceğiz.
T, U, D,
Tamam mı?
Açmaya gerek yok dedi ya.
aşkını ver bana, aşkını ver, aşkını ver.
Ne? Açacağız demeyeceğim.
Görüşürüz. Evet. Böyle.
Koydun mu içine?
Aha.
Benimki burada bak.
Ama ben düşündüm de niye tartışıyorum işte.
Evet arkadaşlar benim bitti bilik. Bakın çok az kaldı. Büşra yine videonun
Ağzına yetti işte yani.
ayıp oldu.
Özel.
Evet benim bitti bilik bakın. Şöyle.
Lan bir şey açarsanız götümde patlar, açmayın bir şey.
Amin.
Böyle oynamalı.
Benimki de bu.
İlk ben açayım.
Ben birinci. İtimiş.
İkimiz açıyoruz. Böyle. Paketim böyle.
Çıkmıyor.
Oyuncak çıktı bir tane şöyle.
Benimki çıkmıyor. Benimki de.
Sadece oyuncak var zaten. Evet hangimizinki daha güzel diye yorumlara yazın.
Bence benimki.
Ve dediğim gibi çekilişimiz var.
Abi.
on kişiydi yirmi kişi arttı. Pet Simülasyon doksan dokuz çekilişi. Kanala abone ol.
Aşı şeyim gitti aşı.
Videoyu like, tamam. Videoyu like atıp bildirimleri açarsınız ve yorumlara adınızı yazarsınız arkadaşlar.
Taç yat. Taç yat.
Tam olarak size yirmi pet dağıtıyorum. Her kişiye bir pet. Hatta her kişiye iki pet kırk pet dağıtıyorum.
Şişi. Taç yat. Taç yat.
Kaç like derken?
Ha?
Likesız. Abone olup like atarlarsa.
Ha abi.
Ve vazgeçtim. Yeni bir fikir geldi aklıma. Tam beş kişiye on pet göndereceğim. Ya da
Arkadaşlar. Aşı. Yok boş adını şöyle ne? Arkadaş edinit. Öbür videoda.
evet, öbürkü videoda Roblox adını söyleyeceğiz arkadaşım videosunda.
Bundan sonra bir tane video çekeceğiz.
Ve şunu unutmuyoruz.
Onu da şöyle işte ne?
Arkadaşlar bakın bu çok önemli. dört yüz elli K gücünde petleri isminizi yazın yorumlara. Adınızı soyadınız ya ne soyadı? Roblox isminizi yazıyorsunuz. Kanala abone ol. Like at. Bildirimleri aç.
Dur.
Ve tam tamına değiştirdim ben olayı. on kişiye tam tamına beş tane pet vereceğim ya.
Dur bir. Arkadaşlar yorumlara adını yazın, biz size istek göndereceğiz.
Yok. Bekle.
Ben aşı.
yirmi kişiye beş tane pet göndereceğim.
Bir de arkadaşlar abimde oyun ee, ne diyecek?
Toplam yüz pet göndereceğim yani.
Dur aşı. Abimin şeyde e, yorumlara yazacağını söyledi. Sonra bültene diyeceğiz. Orada e, beraber video çekeceğiz. Ama yarın o. Ya da gece bakarız.
Bakın arkadaşlar.
Belli değil.
Dediğim gibi dört yüz elli K gücüne pet dağıtacağım. Bakın unutmayın.
Dur bir.
Ve yirmi tane yirmi kişiye beş tane pet dağıtacağım.
Arkadaşlar yok boştan hepinize bir e, mesaj açacağız. Şeyde e, bültene deyince hepimiz deyip ortayı sileceğiz.
Ve bu video iki like gelirse Hem Bilik Bank yapımını öğreteceğim hem de o Bilik Bank yapımını öğretirken Pet Simülasyon Bilik Bank nasıl yapılır onu öğreteceğim.
Hadi başlayalım.
O yüzden şu an yarışmamız bitti.
Ne abi?
Araba da mı yapıyoruz? Araba yaptıktan sonra yarışmamız bitti.
Ya da yok ya.
Herkese görüşürüz. Bay bay.
Bu ben taç yok.
Yorumlara çekilişe katılıyoruz.
Taç abone ya.
Like yok battal, adamlar atacak.
Abi ne diyorum var?
Kaç abone belli olmaz. Kim abone olursa ona vereceğiz.
Tamam hadi.
Herkese görüşürüz. Bay bay.
Yorumda yazdığı işi yazın.